Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi adede in'amillahi ve iftali. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fütuhat-ı Medine'nin 27. cüzündeyiz. Fatiha suresindeyiz ve Fatiha suresinin 7. Ayeti kerimesinde geçen en'am ifadesinde var olan nimet verilen ifadesindeki nimeti ilahideyiz. Nimetin ne olduğu, nasıl yaratıldığı bilinci içerisindeyiz. O bilinç elbette ki varlıkla hasıl oldu. Varlığın varlığı ise nimettir. İnsanoğlu bunu unuttu. Çünkü bugünlerde ve tarihin önemli bir bölümünde nimet dediğimiz genellikle yediğimiz, içtiğimiz, hemen alabildiğimiz ya da alamayıp almak istediklerimiz olarak adlandırıldı. Bu insanoğlunun nefsi emmaresinin zihinsel koşullar altında sıkışmış bir durumu olarak adlandırılmalı. Çünkü kimi zaman nimet değil bu, bana ne, hayatta yemem içmem dediğimiz pek çok şeyi hastalandığımız ya da ihtiyaç duyduğumuz anda ya da bir doktor ya da bir baharatçı bizlere önerdiğinde alalım o zaman diye deriz, bunu alırız, kullanırız. Kullandıktan sonra iyileşiriz ya da ihtiyacımızı gideririz ve dönüp buna ne güzel nimettir diyebiliriz. Halbuki o nimet var olduğundan beri bundan farklı bir çerçevede değildi. Öyleyse nimet dediğimiz şey varlığın varlığıyla izah edilir. O orada varken de zaten nimettir. İnsanın ona nimet deyip nimet değil demek gibi bir hakkı yoktur. Zaten insan onu kaçırdığı yerde yaratıcının yarattığı herhangi bir şeye atfettiği herhangi bir kelimeyi kendince yeniden yorumlama kabiliyetine kendini var zannetmesidir. Allah-u Zülcelal'in nefay ilahide bize vermiş olduğu bu hakkı kendimizce bu şekliyle kullanmaya gayret etmek, nihayetinde nimet olan herhangi bir şey ki bu her şeydir, günün sonunda ne çıkar ki bundan, ne işe yarar ki demenize vesile olur ki bu da yaratıcının kendi yarattığı alanda kendinize yeni bir alan oluşturma gayretidir ve bu gayret hem beyhude hem de çok dışarıdan baksanız komik bir duruma ama sonucu bedbaht bir çıkış kapısına doğru yönlendirmektedir insanoğlunu. Zira ne yarattıysa hepsi nimettir. Peki onların nimet olduğunu anlayabildiğimiz yer neresidir? Her birisinin birer nimet olduğunu anladığımız yer, kendimizde var olan nimetin ne olduğunu anladığımız günden itibaren hakkına kavuşur.
Kendimizde var olanın nimetin nimet olduğunu anladığımız yerse varlığın varlığına sebep olanı anladığımız andan itibarendir ki o da Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin nurudur. Nur-u Muhammedi'den yaratılmış olan bütün alemde var olan her şey nimet oluşu kaydıyla o halde ulemanın ekseriyetinin ittifak ettiği üzere nimetlerin alası Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin varlığıdır. Onun nimetinin varlığı var varken vardır. Ancak onun nimetinin anlaşıldığı alanlar bugün de aynı şekilde ne yazık ki o dünyaya gelip sünnet-i seniyesini beyan ettikten sonra bizim onu uygulayıp uygulayamayışımız da tartılmaktadır. Kimi zaman pek çok sünnet-i seniyeden hem habersiz oluşumuz ayrı bir garabet, hem de onun sünnet-i seniyelerinden bazılarını lazım olduğunda kullandıktan sonra ona nimet diye değişimizse hakikat ve hikmetten uzak bir yaşantının gönül ve kalp kırıklığının bir başka izahatıdır. Kapısı penceresi kırık bir evin içinde oturmaktan çok hakiki bir sarayın içerisinde oturup da o saraya yok ki böyle bir yer demek ne kadar büyük bir körlükse sünnet-i seniyenin kendi varlığının nimetinden habersiz yaşama isteği ve talebi de bu denli aynı şekilde anlaşılabilir. O halde bugünden tezi yok. Nimeti ilahi olan Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam'ın her sünnet-i seniyesini öğrenmeye verilecek olan her çaba, varlığın varlığını anlarken insanın kendisini anlayabilmesi için atılmış en önemli adımdır. O halde Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam'ı anlama gayreti için atılan her adım aslında insanın kendisini anlaması için atacağı en büyük adımdır. Bir dahaki bölüm görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.